Merhaba arkadaşlar, Dream GamersTv ekranından hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir challenge yapacağız. Yanımda arkadaşım Berkay var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Berkay.
Merhaba Can.
<laughs> Ee, sekiz tane sorumuz var. Sorular üzerine challenge yapacağız.
Sorular burada. Yani
Tabii göstermiyor <laughs> arkadaş.
göstermiyor.
Berkay göstersene.
Hayır.
<laughs> Neyse.
Vermiyor.
<laughs> Ee, ve soruların eğer cevapları yanlış olursa acı biber yiyeceğiz ve bayağı acı bu biberler.
Denedik maalesef.
<laughs> Bayağı denedik aynen. Bakalım nasıl olacak? İsterseniz başlayalım.
Evet arkadaşlar, ilk soru hakkını sağ olsun Can bana verdi.
Aynen.
Can, soruya hazır mısın?
Hazırım, başlayalım artık isterseniz aynen.
İki senedir birbirimizi tanıyoruz. Lise sonundan beri.
Yani aşağı yukarı. <laughs> Aşağı yukarı aynen.
Şu an farklı, aynı üniversitenin farklı kampüslerinde olsak bile.
Hadi bakalım.
Soruyorum soruyu.
Evet, dinliyorum.
Sence en sevdiğin renk nedir?
En sevdiğim renk.
Bir düşün, etrafına bak.
Vallahi hiçbir fikrim yok şu an.
Ben odada görüyorum ama sen yine de.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
<laughs> Kırmızı ne? Değil mi?
Sen benim üstümde hiç kırmızı bir şey gördün mü?
Evet. Çok gördüm.
Ha, doğrudur.
<laughs>
Görmüş olabilir. Ama bilemedim.
E neydi?
Turuncuydu.
Turuncuydu. Ben hiç üstünde turuncu falan <laughs> görmedim ben seni.
Lütfen şu biberi yer misin? Onu ben de görmedim ama turuncu. Yani bunu herkes bilsin. Turuncu. Can. Ve arkadaşlar anlaşmadık ama şu an ben anlaşma ediyorum.
Oğlum çok
Biber, biberi, biberi de bir seçiyorum.
anlaşmadık ama. <laughs>
Şu biberi yer misin? Şu, şu uzun olan biberi lütfen.
Oğlum çok büyük lan o. Bunu.
Evet.
Şunu. Arkadaşlar bunu yiyeceğim.
Evet.
Gerçi gözükmüyor ama göstereyim ben.
Hadi Can.
<laughs> Bayağı büyük biber.
Hadi Can. Yalnız oradan çıkan böyle asit.
Benim gözler şu an. <clears throat>
Şu an ben o yediğimde çıkan asit şeyinden bile kötü oldum.
Oo, çok acı. <clears throat> Arkadaşlar cidden bayağı acı yani. Bunun intikamını alacağım ben senden. Devam edelim. Sıra bende Berkay. Hadi bakalım.
Sorularını görüyorum.
Soruyu görebilirsin. Cevabını bilmiyorsun sonuç olarak değil mi? Yani ya bilmiyorsundur umarım.
Hadi bakalım.
En sevdiğim yemek.
Şimdi biz seninle her buluştuğumuzda sen hep hamburger yiyorsun.
Evet. Hadi bakalım.
Ama şimdi hamburger olmayacağını biliyorum çünkü çok iğrenç bir ürün.
<laughs>
Lise, lise dönemini düşünüyorum.
Yok, iğrenç bulmadım aslında.
Lise döneminde hiç biz yemeğe gittik mi?
Hiç biz yemeğe gittik mi?
Gittik yani kesin gitmişizdir.
Gittik. Yani öğlenleri yemek yiyordum zaten. Aynen.
Orada da öğrencilik hali döner yiyorduk.
Döner de olmayacağını düşünerekten karnıyarık diyorum.
Kariyerim ne oğlum, ben patlıcan sevmem lan. <laughs>
Demiyorum. Demiyorum.
Ha dedin artık. Neydi ama biliyor musun?
Neydi o?
İskender.
Biz seninle hiç İskender yemedik.
E, <laughs> olabilir ama İskender yani. Biraz önceki renk konusunda hayır kötü değil.
Şu, şu küçüğü yiyorum değil mi?
Bunu yiyorsun. Bunu yiyorsun.
Onu ben demin görmedim.
Geçti artık. Benimki aynı boy neredeyse.
Şöyle.
<laughs> Hadi bakalım.
Biberden korksak. Hey be.
Hadi bakalım. Bir şey olmaz büyük ihtimal ama. <laughs>
Su içemiyoruz mu?
Hayır. Yok sana su vereyim mi?
Ver ver.
<laughs> Vermeyeceğim.
Gerçekten su ver.
Yok vermeyeceğim. Tamam. Hadi devam et.
Oğlum su ver. <laughs>
Hadi vereyim.
Acıymış.
<laughs> İntikamımı aldım Berkay. Demek.
Su var arkadaşlar. Su. Su yok kim dedi?
<laughs> Yalnız <laughs> neyse devam et hadi. Bayağı aç. Bayağı. Bayağı.
Ben artık çekmiyorum arkadaşlar. Bitti.
Daha dur ilk soru. Daha ilk soru.
Challenge'ımızın sonuna gelmişiz.
Hadi ikinci soru sende. Hadi bakalım. <laughs> Devam edelim. Evet. Berkay öldü. Evet arkadaşlar.
Ah. Ya şu bir şey diyeceğim.
Evet Berkay.
Sende nasıl böyle bir şey yok? Böyle damağıma yapışan
Yanıyor şu anda. Farkında değilsin sen tabii. Görmüyorsun ağzının içini yani. Ama yanıyorum ben şu an. Boğazım hatta şu bayağı yanıyor şu anda. Evet Berkay. İkinci sorunlar hadi.
ya ne bileyim bu challenge'larda ne bileyim hani yanlış bilen bisküvi falan. Ben oynamıyorum.
<laughs>
O zaman ikinci bilemeyeceğin soruya geliyorum.
İkinci bilemeyeceğim soru.
Evet. Küçükken en sevdiğim çizgi film neydi?
Senin en sevdiğin çizgi film. <clears throat> Acaba neydi?
Zor bir çocuktum ilk önce.
Nasıl bir şeydi? Nasıl bir şeydi? Bir böyle şey yap.
Böyle çizgi filmdi.
<laughs> Çizgi film mi? Onu biliyoruz zaten.
Çizgi karakterler vardı.
Hayır yani ne, ne nasıl geçiyordu? Olaylar neydi?
Olayları söylersem Sherlock Holmes'e çok benziyordu diyeyim. Sen oradan çıkarmaya çalış.
Sherlock Holmes'e benzeyen başka ne vardı ki?
Hadi bir düşün.
Düşüneyim düşüneyim de yani.
Söyleyince bayağı güleceksiniz ama
Neydi? Bir tane böyle neyse o değildir ya.
uydur artık bir şey.
Tazmanya canavarı değildir herhalde.
Bu, bu, bu cevap, cevabım bu mu?
Yani değildir herhalde dedim daha dur.
Aldık.
Yok değildir.
Hayır, hayır yanlış bildim.
<laughs>
Bitti. Bitti arkadaşlar. Bitti. Biberi seç. Bu arada Scooby-Doo.
Ya diyecektim, diyecektim, diyecektim ama
Ha, diyecektin ama Tazmanya canavarı. Oğlum aynı şey Sherlock, Sherlock.
Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes. Hani onlar da dedektifçilik falan. Bekle. Şunu. Şurada. Şu, şu biberi gördün mü?
Bunu. Tamam.
Vallahi yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz artık.
Buna tatlı geliyor arkadaşlar. <clears throat> Hep bunların evindeyiz diye. Ben oynamıyorum. <laughs>
Yok, cidden acı. <coughs> Ama o öbürkü kadar değil de. Yine de acı.
Gece zor geçecek.
<laughs> Bayağı zor geçecek.
<laughs> Dur, şu sorduğum soruları çiz, çizeyim mi?
<clears throat> Hadi siz Berkay, hadi. Evet. Sıra bende.
Evet.
Evet. Hadi.
Biz bayağı birbirimizi tanımıyormuşuz bu arada. Şu an geçen sorularda bunu anladım.
Aynen bayağı tanımıyoruz. Daha iki soru oldu ama öyle yani. Üç soru oldu. <clears throat> En sevdiğim dizi.
Türkçe yabancı. Sen yabancı dizi izlemiyorsun ki.
Bunu bilemeyeceğim artık. Onu bilemezsin. Ya bak bilmiyorsun demek ki yani.
Bir saniye.
Belki
Google'a girebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Lütfen.
Hayır. Hayır.
Aa, bir saniye, ben onu orada gördüm. Adı neydi ya? Game of Thrones'a daha başlamadı. Başlayacak.
Yo, Game of Thrones izliyorum ben zaten. Ama baştan başlayacağım.
O değil. O değil. O değil. O olmadı ne?
Olabilir, bilemeyeceğim artık. Belki odur. Ben, ben çok yandım. <coughs>
Yoğurt ye.
Yok, yemeyeceğim yok. Hadi.
Jericho olsun. Hannibal.
Ne bileyim oğlum ya. Yok, izlemiyorum.
Shameless.
Geçti artık, değil.
Neydi?
Hı?
Game of Thrones dersen vururum. <laughs>
<laughs> Değildi. mister Robot'ta. Yani bilemedim. Ya. <laughs>
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Var orada zaten.
Gerçi o orada yazan dördüncü bölüm bilmem kaçıncı yok. Dördüncü sezon falan.
O Game of Thrones'tu.
Ha.
<laughs> Hadi bakalım.
Bilmiyorum. Ha.
Yok, o değil şu.
Ne ara büyüyor bu biber? <laughs>
Ama o işte yani.
İçindekileri çıkartabilir.
Hayır. Ben çıkartmadım. Evet, şu an dilim cidden yanıyor arkadaşlar. Bayağı kötü yani. Evet. Daha dur, daha yemedin oğlum daha. Evet.
Süper.
<laughs> Hiç yanmıyorum.
Şaka.
Daha yemedim. Hiç yanmıyorum falan. Bu sefer atmışsın umarım ağzına. <laughs>
Ya dışı değil de bu içinde küçük küçük çekirdek gibi şeyler var ya.
O değil, asiti yapıyor. Siz var ya.
Aç. Su bitti mi?
<laughs>
Ben misafir katılımcı olduğum için su içme hakkım var.
Tabii ki yok.
Cana her şey mübah.
Evet. Soru alalım. Hadi sen de.
Kaç, kaçar soru soruyor?
Sekiz.
Tamam.
Sekiz tane var zaten.
Diziden gittiysek Kesin biliyor ki ben başka dizi izlemiyorum arkadaşlar.
Sen dizi mi izliyorsun?
Evet. Evet, en sevdiğim diziyi sana soruyorum.
Ha biraz önce izlemişsin sen burada.
Hem de yanımda izledim diziyi. Yalnız bir bak, dizinin bir kelimesini böyle yalnız söyle biter.
Dizinin kelimesi değil, ismini hatırlamıyorum ki.
O zaman rahat.
<laughs> Neydi?
Sheldon, Leonard, Penny, Amy.
Hayır, dizi, diziyi mi soruyorsun? Ne soruyorsun sen şu an?
Dizi, dizinin adı
Dizi. En sevdiğim dizi.
böyle daha çok bilimle ilgili.
Evet, bilimle ilgiliydi, onu hatırlıyorum.
Komedi.
Komedi değildi.
I M B D'de dokuz nokta iki puanı var.
Tamam da yani. Neydi ya?
Duyduğuma göre belki yanlışı vardır. Amerika'da Game of Thrones'tan fazla izleniyormuş. Ve hala çekiliyor iki bin ikiden beri.
Neydi lan?
Son bölümü Mayıs ayında yayınlandı.
Bilmiyorum ben şu an onu bilmiyorum da sen sen biraz önce izliyordun burada.
Bir tane isim salla o zaman ben sana söyleyeyim. Bir tane isim söyle.
Yok, bulacağım ben onu. Nasıl süre var mı? Süremiz yok değil mi? İyi, var.
Var. Evet, artık süremiz de var.
Yok, hayır. <laughs> Süremiz yok.
Ya bu bayağı ilginç. Bir saat sonra arkadaşlar.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ya.
Bir tane dizi salla bari. Ya tutmaz da sen salla. Ben de biber seçeyim.
Aynen tutmaz da. <laughs> Sen ya düşüneyim biraz daha bence.
Düşünme, düşünme. Ya bulamazsın arkadaş. Başı dır.
<laughs> Başı da.
Gerisini söylersen zaten bilirsin.
Neydi ya? Bak söylemişsin ismini biliyorum. Daha önce de söylemiştin.
Artık yeter Can.
Geçti artık. Ben pas diyorum ya, bilmiyorum.
Ve açıklıyorum. The Big Bang Theory.
Bak sen öyle deyince geldi artık. Şey yap.
Şurada bak hani yoğurt, yoğurt düşmüş galiba. Şunu yer misin? Çünkü o da acılardan diye hatırlıyorum. Bizde iki kavanoz vardı. Bir kavanoz fazla acıydı. Karıştırdık onları. Belki tatlı denk gelir diye.
Ama denk gelmiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Gelmedi. Gel, ikidir gelmedi. Belki de üçtür.
Hı, burnumdan gelmiyor.
Yine. Sor.
Görüyorsunuz değil mi?
Sor gelsin.
Daha dur yemedim. Çok acı.
Bakayım benim sana da kaç tane yedireceğim.
Vallahi arkadaşlar ben yoğurdumdan yiyeceğim. <laughs> Yoğurdum var benim kenarda.
Senin yoğurdun mu var?
Sen yiyorsun biraz önce.
Aa!
Ya, ha ne çok yapmacık, ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar ben şimdi <laughs> yoğurdumdan yiyeceğim.
Biberden ağzı yanan yoğurdu kaşık kaşık yermiş. Devam edelim. Bitti.
Bak kusura bakmayın arkadaşlar. Ben soruyorum şu an. Hadi bakalım.
Gerisini biliyorum yani.
Neyi biliyorsun?
Sor.
En sevdiğim oyun. <clears throat> Oynamak en sevdiğim oyun. Oralarda belki yok. Bilemezsin bunu.
Sus.
Sadece sus. <laughs>
Tamam susuyorum zaten, hadi bakalım. Bilemeyecek arkadaşlar.
G T A beş.
Tabii ki hayır.
The Forest.
Oğlum geçti artık.
O muydu?
Hayır.
League of Legends değil, LoL ağlarım. Metin iki deme ne olur. Kendimi utandırırım.
Tabii ki hayır. <laughs> Söyleyeyim mi?
Wick. Wick, Wick, Wick çok var.
Lig değil.
Mafya iki de ben. Mafya iki mi?
Hayır. Ya oğlum geçti artık, hepsini sayacak mısın bilgisayarda?
Evet.
<laughs> Geçti artık.
Tam C S de deme.
Yok C S değil.
Scrap Mac.
O da değil.
Devamını okuyamadım.
Söyleyeyim mi?
Far Cry değil mi?
Evet.
Far Cry.
<laughs> Far Cry ben o kadar videosunu çekiyorum.
Evet. Evet.
Hani
Fark ettim.
hadi bakalım.
Sevdiğinden videosunu çekeyim.
Şunu.
Ne?
Şunu.
Şunu mu?
Evet.
Kanka bu tatlı olan bu ya.
Değildi. <laughs> Bayağı, bayağı tatlıymış değil mi?
Ah! Bak soğudum soruları.
Yalnız ben hala yanıyorum. Aynen ben kalem. Kalem.
Canın yoğurdundan bir kaşık alıyorum arkadaşlar. Benim değil, yanlış anlama.
Şey, dizi ve oyunu sordum aynen. Hadi bakalım. Dört soru sorduk, dört sorumuz kaldı. Sen bir, bir tanesini çizmemişsin sanırım.
Yok, hepsini çektim. Onu, onu iptal et.
Ha, evet devam edelim.
Şimdi soruyu şöyle sormak istiyorum.
Bakalım.
En sevdiğim yemek.
En sevdiğim
Yani kimine göre ev yemeği, kimine göre fast food.
nerede yapılıyor peki? Genelde evde mi yapılıyor?
Evde yaparsın. Mangalda zor.
Mangalda zor. Evet.
Güzel bir şeydir. Veririm.
Güzel bir şey değil mi yersin tabii en sevdiğin yemek olduğuna göre yiyeceksin.
Ya iki, iki şey var ve ikisine de kesinlikle onay veririm. Yani çünkü ikisi de çok benzer şeyler.
Ne gibi ya? Et mi, etli mi? Yoksa sebze tarzı bir şey mi?
Onu söylersen bilirsin.
Köfte?
Elendin mi?
Hani iki taneydi? <laughs>
Ha öyle iki tane. Türkiye'nin sence ne birbirine benziyor? Yani ne diyebilirdim? Valla bilmiyorum. Cevabı söylüyorum.
Neydi?
Şinitzel veya nugget deseydin ben kesinlikle ciddiyim.
Ciddi misin? E, mangalda olmaz dedim. Ama olabilir ama zor demiştim.
Tam mangalda zor olmaz mı demiş.
Zor.
Mangalda zor yani.
Ha, olur ama hani
Can şunu ye, sus.
neyse.
Sus ve şunu ye, bak bak şu.
<laughs>
Küçük ama etkili. Lütfen.
Arkadaşlar yiyorum.
Bu yüzündeki ifadeye ekrandan bakmak istiyorum.
Bu da acı değilmiş ki.
Evet.
<laughs> Acıymış lan.
<laughs>
<coughs>
Evet, Can'ın yoğurdundan yiyorum arkadaşlar. Hemen.
Sen benim yoğurdumu mu aldın?
Hayır.
<coughs>
Bu ne? Hep yoğurt ye ye video geçiriyor. Böyle.
Challenge geçiriyor. Sen bir arkadaşım. Nerede yalnız benim sordum. Sen sordun. <laughs> Ben sormadım.
Ben, ben, ben sordum bir saniye. O değil de.
<clears throat> Bizim her şey karıştırıyor.
Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Biz Can'la iki seneden beri, yani lise sonundan beri birlikte okuduk.
Hiç tanışmıyormuşuz cidden. <laughs> Sadece hiç sonrası bitti.
Yani üniversitelerde aynı şehrin farklı ilçelerindeyiz. Yani bol vakitte buluşmaya çalışıyoruz. Ve birbirimizi hiç tanımıyoruz.
Ama hiçbir şey bilmiyoruz.
Hiçbir doğum günlerimizde yan yana değildik.
Ama biraz öyle oldu gibi.
Değil mi? Biz galiba, ben artık burada kalmak istemiyorum.
Artık gelirsin doğum günüme. <laughs>
Evet, devam edelim. Sıra sende Can. Bari çizdiğin soruyu sor.
Hadi bakalım.
Yanlışlıkla. Sorsana. <laughs> Soru bekliyorum.
<laughs>
Şu biberi yiyeceğim.
Evet, hangisini? Yok, onu yemeyeceksin. O tatlı biber. Biliyorum onu.
Evet, ben hazırım.
Evet. En korktuğum şey.
Ee,
Hadi bakalım.
örümcek.
Tabii ki hayır.
Vay anam da anneleri. Ne?
Kapalı alan. <laughs> Dar alanda.
Asansöre bindik ya birlikte.
Öyle değil, dar alanda kalmaktan
O değil de böyle genizden konuşunca böyle yandı.
bayağı yanıyor da dar alanda kalmaktan korkarım.
Neyi yediriyorsun çabuk söyle.
Şunu.
Şu muydu?
Hayır şu. Yani şu an yanıyorum ben. Bayağı bayağı yandım yani.
Ha!
Direkt yandın oğlum, o ne? <laughs> Güzel biber seçmişim arkadaşlar. Küçük ama cidden etkiliymiş. Bayağı küçüktü ama. <laughs> Nasılsın Berkay?
Ben dişlerimin arasıyla vurunca patladı. Oo! The Big Bang! İyi. Her zaman gibi iyiyim.
İyi misin? Harbi mi?
Tuvalete gidebilir miyim?
<laughs>
Tamam, iyiyim arkadaşlar. Ver ver. Ver. Ben sana yedireceğim benim.
Dur ben daha, ben silmedim ki.
Ne, ne siliyorsun? Ha ben, benim de kalemim.
En korktuğum şey. Senin kalemin yok. Neyse. Küçük ama etkili biber seçmişim. Belli yani şu an Berkay gitti yani.
Ben o biberi yemeden önce beyazdım.
Berkay.
Videonun başında da göreceğiniz üzere beyazdım.
Evet, çok beyazdı kendisi.
Evet.
Evet.
Irkçılık yapma.
<laughs> Devam edelim Berkay.
Evet.
Şu soru, yani çok seviyorum orayı.
Hangi soru? Şehir.
Antalya dışında.
Hı hı. Şehir mi soruyorsun?
Antalya dışında, evet soruyu soruyorum.
Soru, soruyu alabilir miyim?
Bekle, hani Antalya dışında diye bu, bu soruyu.
<laughs> Okey, tamam.
Antalya dışında en sevdiğim şehir hangisidir? Ve gidip yaşayacağım tek şehir Antalya dışında.
Hmm.
Türkiye'de.
Türkiye'de
seksen il kaldı.
çok az kaldı ya.
Hadi bak.
Tahminin deniz kenarı yoksa değil. Denize kenar şey var mı?
Umurumda değil, o biberi vermeden önce düşünecektim.
<laughs> Çok acımasız olma Berkay.
Hadi biraz. Yapacak bir şey yok. Şu an hala ağzım.
İstanbul.
Elendim geç. İstanbul'da yaşanır mı? İstanbul'daki arkadaşlar kusura bakmasın.
Yaşanır. Niye yaşanmasın?
İstanbul'da yaşanmaz arkadaş.
Neden yaşanmasın? Ben çok seviyorum mesela. Ne? Bodrum, İzmir.
Bodrum'da.
Gerçekten mi?
Gerçekten Bodrum'da. Niye başta İstanbul dedin ki?
Ne bileyim, öyle geldi aklıma.
Nerede o?
Yalnız hiçbir şey bilemedik ya. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Biz bayağı birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Şunu yer misin?
Tamam, güzel bir. Hem minik hem de tatlıya benziyor.
Biberimiz yetmeyecek diye korkuyorum şu an. Bu gerçek bir korkudur.
Güzel seçim. Çok tatlı. Öyle de çok acı değildi bu arkadaşlar.
Başla. Bence de.
Cidden acı değildi fazla.
Hadi artık soru sor.
Cidden çok acı değildi arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Evet, devam edelim.
<laughs> Güzel, güzel biberdi. Sevdim ben.
Teşekkür ederim.
En sevdiğim renk.
Bu çok basit. Mavi.
Değil. Ben sana söylemiştim buraya geldiğinde.
Siyah değil mi lan?
Hayır.
Kırmızı mı?
Tabii ki mavi.
Yeşil.
<laughs>
Mavi mi? Harbi mi?
Evet, maviydi. <laughs>
Can, ben seni tanıyorum demiştim. İki yılımı verdim ben bu çocuğa.
Tabii ki.
İki yılımı ben bu çocuğa verdim.
Hı hı. Biliyorum.
Yemedim yedirdim, içmedim içirdim.
Tamam hadi Berkay devam et.
Şimdi biber, biber yemiyorum.
Yırttım bunları, hadi bakalım.
O zaman sana ben bir tane daha yedireyim. En sevdiğim Türk şarkıcı. Bunu artık bil. Bunu artık bil.
Bileyim mi?
Hayır, bilme. Bilmeni istemiyorum gerçekten.
Bileceğim.
Hadi.
Fethaşar.
Nereden bildin?
Ne bileyim oğlum, salladım. <laughs> Sanırım doğru. <laughs> Yok yok ne? Kendini ödüllendiriyorsun.
Hile var.
<laughs> Hile yok.
Ben defalarca konserine çağırdım. Gidelim diye. Ve ben gitmedim.
Kendin, <laughs> kendin gelmedin.
Ben gitmedim. Çocuk haklı ve maalesef bildi.
Yani.
Can beni, ben, sen beni tanıyorsun.
Değil mi? Aynen. Tek sorudan buna karar vermiş bulunuyoruz.
Artık devam et.
Hadi bakalım. Hangisi kalmıştı?
Hazırım ben.
Çizmedik demiştim.
Hmm. En sevdiğim yemek. Sormuş muydum?
Evet. Hatta sen şey demiştin. Oo.
Evet sormuştum.
Sormuştum ve ben şu anda unuttum.
Pardon dur.
<laughs> Hayır.
<laughs> Tamam dur buradan keselim.
Dur neydi lan? <laughs> En sevdiğin yemek?
Geçti o soru için.
Sen en sevdiğin yemek neydi?
İskender.
Pardon. <laughs> Ne oldu?
Evet arkadaşlar devam edelim. Ee,
Artık sor.
en sevdiğim ayakkabı markası.
Nike.
Değildi.
Converse miydi?
Evet. <laughs>
Biliyordum ya. Gerçekten bunu biliyordum.
Ayağımda da var.
Evet.
Sürekli onu giyiyorum öyle. Yani bence bilmen lazım. Bu kadar mı tanımıyorsun Berkay?
Sus ve yemeğe devam et. Dur o farklı ben yiyeceğim. Başla.
Şunu al.
Hangisi?
Şu. Hatta şu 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 pardon. Şu.
Öyle bir parmağı var ki arkadaşlar. Bir tane gösteriyor, üç tane gösteriyor gibi. Şaka yapıyorum, parmağını ağrı.
Tabii. Ya acı değil gibi sanki. Ne oldu?
Hmm.
<laughs> Ne oldu Berkay?
Böyle ağlıyorum.
Alamıyoruz. Yine güzel bir biber seçmişim ben sanırım ya.
Acı değil de. Yapıyor.
Acı değilse yakma, yakmaması lazım aslında ama. Berkay. Evet diğer soruya geçelim istersen vakit kaybetmeden. Hadi.
Söylüyorum şu an.
Alalım.
En sevdiğim sayı.
En sevdiğim sayı ne demek ya?
Ya en sevdiğim sayı işte birden ona kadar bir şey söyle. Bak bunu da sana veriyorum şey olarak.
Birden ona kadar.
Yüzde on şansın var.
Beş.
Hayır, elendim.
Elendin ne oğlum?
Yanlış cevapladım.
Ne?
Dört. Gerçekten dört. Sebebini de şöyle açıklayayım. Zamanında Fenerbahçe'nin Stefan Appiah diye bir oyuncu vardı. Şu hareketiyle meşhurdur. O, o hareketi yaptı.
Fenerbahçeli olmadığım için bilmiyorum onu Berkay.
Dört numaralı forma giydi. Ben gittim. O zamanlar, o zamanlar her evde internet yok.
Sen de deli olduğun için tabii ki.
İnternet kafeye gittim.
Uzatmasak Berkay.
Tamam, dört.
<laughs>
En sevdiğim sayı dört. Ye şunu ye.
Hangisini?
Şunu.
Bunu. Oğlum çok, oğlum bu ne?
Evet.
Çok çok tombik bu.
Umurumda değil. Böyle dişinde patlar.
Okey.
Çok masum.
Hı.
<laughs> Çok
Hı. Oho.
Aa benim sorum bitmiş. Sen galiba son sorunu sordun.
Aynen son soruyu ben soracağım. Hı. Ya. Bak.
Gözüme yaş geldi lan. Ah.
Son darbem bayağı etkili oldu arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet.
Hangi ayda doğdum?
Burcun ne?
<laughs> Bunu söylesin yani.
Astrolojiden de anlamam. Boş ver. Şimdi şu an hazin.
Daha bugün, daha bugün akşam bir yere kayıt olurken
Dur bekle. Hiç dikkat etme. Ettim. Ettim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yuh.
değil,
Mayıs deme.
Haziran.
Oğlum senin doğum günün var mı?
Evet.
Haydi.
<laughs> Arkadaşlar daha onu bilmiyor. otuz Haziran'da Berkay.
Oğlum senin iki üç gün sonra doğum günün.
Hatırlatırım. Evet.
Ha. Evet. Haziran.
Hadi Berkay.
Ver.
Şunu.
Oğlum ver şunu ver.
Şunu.
Oğlum doğum günün az kaldı.
Hayır şunu. Aslında sen bana şey yapman lazımdı.
Evet arkadaşlar videomuzun
<laughs> Berkay'ım yer misin? Hayır hayır öyle yapmak yok. Şu küçüğü diyeceksin. O, şunu, onu yiyeceksin. Bir de bunu yiyeceksin. Bak bu biraz daha tatlı. Suyunu sıktığın için arkadaşlar suyunu sıktı.
ve Can'ın doğum günü şerefine ikili combo. Bu da çok çocukça oluyor ama
Daha dur, daha yeni ağzına attın oğlum. Niye sağ taraf?
diğeri de solda çünkü.
Evet.
Odaklanıyorum.
Sus dediğin için bir tane daha ye Berkay. Ha üstüne de yoğurt ya, aferin.
Bitti bitti. Vallahi bitti.
Alkış.
Oh güzeldi.
Güzeldi ya, değil mi?
Acı, acı verici bir videoydu arkadaşlar.
<laughs> Acı verici. Bayağı acı verici ve şu an konuşamıyorum resmen, dilim acayip yanıyor. Arkadaşlar
Ice'lı vardı değil mi? <laughs> Ice'lı vardı değil mi?
vardı.
Tamam devam edelim.
Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Challenge'ımız bu kadardı artık yani. Bence daha fazla ileri gitmeye gerek yok.
Hiç gerek yok.
<laughs> İlk videoya göre, ilk challenge videosuna göre bence güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Berkay, söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşın kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Gerçekten güzel videolarla sizlere video, <laughs> sizlere video yapmaya devam edecek.
Coşturacağız. <laughs>
Çünkü destekçisi benim. Ya beni tanımıyorsunuz ama benim. Birçok videoda beni göreceksiniz.
Yani büyük ihtimal arkadaşlar öyle olacak.
İnanın.
Evet.
Yoksa keserim.
<laughs>
Hadi artık kapanış konuşmanı yap, ben de yok diyeyim.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ilk challenge videomuzdu. Yani bazı hatalarımız olmuş olabilir, evet. Bundan sonra daha iyi olacaktır. Daha sonraki videoları takip etmek için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve tabii ki yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Seviyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.